Merhaba. Bu videoda kesirler konusunda öğrencilerde yaygın olarak görülen sorunlardan söz edelim istedik. Gerek alanda öğretmen arkadaşlarımızla yaptığımız sohbetlerde ortaya konan sorunlar, gerekse kesirler konusunda öğrencilerdeki kavram yanılgılarına yönelik yapılan araştırmalar bize zaten pek çok şey söylüyor. Bu araştırmalara internetten kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Ben burada çok kısa bir özet geçeceğim. En yaygın olarak görülen sorunlardan ilki kesrin sembolik gösterimi, yani kesir sayısını tek bir sayı olarak algılamakta güçlük çekme. Öğrencilerin çoğu pay ve paydayı iki farklı sayı olarak algılıyor. Bu yüzden de örneğin payları kendi aralarında, paydaları da kendi aralarında toplama eğiliminde olabiliyorlar. Doğal sayılarda öğrendikleri işlem kurallarını kesirlere uygulama bir diğer sorun. Kesirleri sıralarken doğal sayıların sıralanmasındaki kuralları uygulama ise yaygın olarak görülen sorunlardan bir tanesi. Bu nedenle öğrenciler çoğunlukla paydaları farklı birim kesirleri sıralarken bir kesrin büyüklüğü ile paydasının büyüklüğü arasında ters bir ilişki olduğunu kavrayamıyor. Örneğin pek çok öğrenci onda bir kesrinin beşte bir kesrinden büyük olduğunu düşünüyor. İnanın birim kesirler konusunda yapacağınız farklı çalışmalar kesir problemlerini çözerken öğrencilerinizin çok işine yarayacak. Gelin bununla ilgili bir örnek yapalım. Sorumuz, elinizde beş tane dörtte bir parça kek olduğunu düşünün. İkinci bir bütün kek elde etmek için kaç parçaya daha ihtiyacınız var olsun. Sorunun çözümü sırasında ikişer kişilik gruplar oluşturabilirsiniz. Ve tabii ki öğrencilerinize çözüm için yeterli zamanı tanımanız da çok önemli. Hepsi bu değil tabii ki. Öğrencilerinizin oluşturdukları modelleri de titizlikle inceleyin. Bu sayede nerede hata yaptıklarını rahatlıkla görebilirsiniz. Bu çalışmayı alanda yaptığımızda grupların bir kısmı işin içinden bir türlü çıkamazken bazı gruplar ayrı ayrı beş tane dörtte bir kesri yazdılar. Bu şekilde yazınca zaten çözüme çok kolay ulaştılar. Burada paydanın dört olduğunu gören öğrenciler ellerindeki kesrin bir tam dörtte bir olduğunu ve ikinci bütün için üç tane dörtte bir parçaya ihtiyaçları olduğunu anladılar. Kimi gruplarda yer alan öğrencilerse doğru yol almaya çok yakındılar ancak beş tane dörtte bir ifadesinden paydanın beş olması gerektiğini düşündüler. Süre sonunda her gruptan çalışmalarını arkadaşlarıyla paylaşmalarını istedik. Bu çalışma yaklaşık bir ders saatini aldı ama inanın buna değdi.
Son olarak, öğrencilerde kesir kavramını geliştirirken bütünün eş büyüklükte kısımlara veya adil paylara ayrıldığını fark etmelerini sağlamalısınız. Çünkü kesir kavramının bütünün eş kesirsel parçaları üzerine inşa edilmesi gerekiyor. Son olarak video okul bölümündeki öğrenci videoları kesirler konusunda en büyük yardımcınız olacaktır. Evet, hepinize kesirler konusunda kolaylıklar diliyorum. Emeğinize, yüreğinize sağlık. Hoşça kalın.